Sus payı lafını hepimiz duymuşuzdur, değil mi? Hani birini susturmak için verilen o para. Bu kelimenin ardında Osmanlı'dan gelen bambaşka bir hikaye var. Aslında sus payı bugünkü bildiğimiz anlamda bir rüşvet değildi. Şöyle düşünün, imparatorluğun en tepesi Divan-ı Hümayun toplanmış, vezirler hararetli bir şekilde devlet meselelerini tartışıyor. Ve o odada onlara hizmet eden görevliler de var. Her şeyi duyuyorlar, her şeye şahit oluyorlar. Toplantı bittiğinde bu hizmetkarlara duyduklarını dışarıda anlatmamaları için küçük bir miktar para verilirdi. İşte bu paranın adı sus payıydı. Zamanla bu ifade halk arasında bambaşka bir anlama büründü ve bugünkü rüşvet anlamını kazandı. Ama kökeninde yatan şey neydi? Devlet sırrına sadakat ve disiplin. Bazen tarih küçücük bir kelimenin içine saklanır. Biz de o kelimelerin ardındaki gerçekleri aralıyoruz. Videoyu beğenmeyi ve daha fazla gizli kalmış hikayeler için takip etmeyi unutmayın.